Merhabalar. İlk olarak söylemek istediğim şey şu. Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz çok önemli. Çünkü yatay geçiş hakkında en ufak bir detayı bile kaçırırsanız bütün süreç yanabilir. Bu yüzden de videoyu sonuna kadar izlemeniz sizin için iyi olacaktır. Öncelikle ben de yatay geçiş yaptım. Bu süreçle ilgili kesin kayıt, özellikle son kayıt hakkında bayağı bilgi sahibiyim. Şimdi şöyle, bu video kimlere hitap ediyor? Yatay geçiş yapmaya karar verdiniz. Üniversitelere başvurdunuz ve onay aldığınız bir üniversiteye son kaydınızı, kesin kaydınızı vermek istiyorsunuz artık. O sürece girdiniz. Bu kişiler içindir bu video. Yani son kayıtla ilgili her şeyi anlatacağım şimdi. Öncelikle benim üniversitemde şöyle bir beyan vardı. Kişinin kendisi, zatı belgeleri teslim etmelidir gibi bir ifade vardı. Bu da yüz yüze olacağı anlamına geliyor. Sizin üniversitenizde farklı bir durum olabilir, uzaktan olabilir. Ama benim bildiğim kadarıyla birçok üniversite son kaydı yüz yüze alıyor yatay geçişler için. Şöyle yapmanız gereken şeyler şunlar. Üniversitenin sitesinden sizden istenen şeyleri madde madde sıralamış olacaklar. Bunların hepsini gidiyorsunuz, fotokopisini çektiriyorsunuz A4 kağıdının üstüne. Benim bazı endişelerim vardı. Şey diyordum mesela, fotokopisini çektirdim ama işte bulanık çıktı veya işte E-Devlet'ten indirmem gereken bazı belgeler vardı. Onları PDF olarak indiremediğim için ekran görüntüsü alıp oradan fotokopiye çıkarttım. Bu yüzden HD'li kalitesi düşük oldu veya işte makineden dolayı bir sıkıntı çıktı. Hani benim orada öğrenci belgesinde fotoğrafım var ama fotoğrafın şu kısmı şöyle bir çizgi bulanık çıkmış mesela. Hani bunu dert ederler mi? Kağıt çok yamuldu vesaire gibi bunları kafaya takıyordum. Bunlar önemli değil. Bunları dert etmeyin, tamam mı? Bunlarla ilgili herhangi bir sorun çıkarmıyorlar. Dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden birisi şu: bazı belgeler 2 sayfa. Özellikle transkript vesaire gibi üniversiteden aldığınız belgeler 2 sayfa, not durum, not döküm belgesi vesaire olabiliyor. Bunlar 2 sayfa olabiliyor. Bunları tek sayfa çektirtmeyin. Ben çektirdim, hani sayfa 1 var. 2 nerede dediler, ben diye kaldım. Hani diğer hepsi bir sayfa olduğu için onun da öyle olduğunu düşünmüştüm. Çok da incelemediğim için tek sayfa götürmüştüm. Yani orada bir sıkıntı yaşanabilirdi. Ben bundan ufak bir sıkıntı yaşadım. Bundan ufak bir aksaklık çıktı. Ama çok dert edilmedi yani, orada hemen hallettik. Şöyle bir olay yaşandı. Benimle aynı üniversiteye yatay geçiş yapan biriyle üniversitenin kampüsünde tanıştım. Ve o şöyle bir hata yapmış. Daha öncesinden sisteme yüklediği bir belgeyi, mesela öğrenci belgesi, tamam mı? E-Devlet'ten indirmiş. İndirme tarihi atıyorum bu ayın 2'si. Bunu sisteme yüklemiş ön kayıtta. Kesin kayıtta ise yeniden indirmiş. Tarihi işte atıyorum bu ayın 5'i, onu getiriyor. Bu sıkıntı yaratabiliyormuş arkadaşlar. Yani sisteme yüklediğiniz tarihle aynı olması istenebiliyor sizden. Ben de böyle bir sorun yaşanmadı. Ben bunu şurada deneyimledim. Kesin kayıt değil de muafiyetler için belge getirmem gerekiyordu. Ve dedim ki tarihlerin aynı olması gerekiyor mu? Gerekmiyor dediler. Yani ya o arkadaşımın öğrenci işleri bunu dert etti ya da kesin kayıtla muafiyette işler farklı yürüyor. Siz yine de buna dikkat edin. Eski üniversitenizde sakın ilişkinizi kesmeyin. Yani hani arayıp da hani ben artık sizin öğrenciniz değilim vesaire, belki kaydımı silin gibi bir şey kesinlikle yapmayın. Yani çünkü kayıt esnasında sizden bazı bilgiler isteyecekler ve siz bu bilgilere üniversitenizin sitesinden ulaşacaksınız. Öğrenci olarak girip o siteye oradan almanız gerekiyor.
Özellikle mesela ben bunu şeyde yaşadım. Bazı dersler ortak olduğu için muafiyet başvurusunda bulunacaktım ve muafiyet başvurusunda bulunurken benim not durumlarım olsun, o derslerin kaç AKT bilmem ne olduğu vesaire olsun, bunları sisteme girmem gerekiyordu muafiyet konusunda. Ve hani ben üniversitemle ilişkimi kesmiş olsam zaten o üniversitenin bir öğrencisi olarak görünmeyeceğim için o üniversitenin öğrenci sistemine girip de kendi notlarımı göremezdim. Çünkü artık oranın öğrencisi değilim. Yapamazdım bunu. O yüzden üniversiteyle ilişkinizi kesmeyin. Bir kenarda dursun, lazım olacak ki zaten belgelerle ilgili bir sıkıntı yaşanırsa eğer üniversiteden yeniden belge talep etmeniz gerekebilir. Bu yüzden eski üniversitenizle ilişkinizi kesmeyin. Bunu öğrenci işinize sorun, öğrenci işlerinize sorun, yeni üniversitenizin öğrenci işlerine. Ben gittim dedim hani böyle böyle bir şey var. Benim eski üniversitemle ilgili bir bağım kaldı, bir şey yapmama gerek var mı? Onlar dediler hayır, biz bu sistemden halledeceğiz. Onlara haber vereceğiz. İlişkinizi biz keseceğiz dediler. Bunlar üniversitenin arasında olan şeyler. Siz yine danışın, sizde farklı bir uygulama olabilir. Ama bizimkinde böyleydi. Yeni üniversite eski üniversiteyle iletişime geçip bu artık bizim öğrencimizdir, rahat bırak <laughs> diyor yani. O yüzden siz müdahale etmeyin. İşte dediğim gibi belgeleri çıkarıyorsunuz, alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Ben de işte transkript vardı, öğrenci belgesi vardı, yatay geçiş yapmamıştır vesaire vesaire vesaire. Orada yazan belgelerin hepsini çıkarttım. Artı iki tane de fotoğraf istiyordu. Vardı zaten vesikalık fotoğrafım. Onu da aldım, götürdüm. Öğrenci işlerine zaten kampüse girdim, işte fakülteyi buldum. Şu hatayı yapmayın. Kampüse girince rektörlüğü bulmayacaksınız. Sizin rektörlükle bir işiniz yok. Gideceksiniz kendi fakültenize, kendi fakültenizin öğrenci işleriyle halledeceksiniz her şeyi. Ben hani rektörlüğü aradım <laughs> geri zekalı gibi. Hani bir şeye yaramıyor. Gidin kendi fakültenizi bulun, oranın öğrenci işlerine danışın, bulun. Orada halledeceksiniz her şeyi ve süreç gerçekten uzayabiliyor. Yani benim 12'de gittim, 12.20 falan geçiyordu. 1'e kadar öğlen arasıymış. 40 dakika onu bekledim. Bir de süreç başladı. 4'te çıktım ben fakülteden. Oh bitti artık diyerek. Hani 3 saat uğraştım. Aç karnına hani erken gidin. Zaten üniversitenin sistemleri 4.30, 5, 5.30'da falan kapanıyor. Yani o zamana kadar halletmeniz gerekiyor. Bir saat kala hallettim ben çok şükür ama 3-4 saat <laughs> yani uğraştım. Bekleme falan olabiliyor. Hani o an birisi sistemin devam etmesi için onay vermesi gerekebiliyor. O kişi meşgul olabiliyor vesaire. Bir sürü belge, bir sürü resmi iş olduğu için teknik bir aksaklık çıkma ihtimali çok fazla. Bu yüzden erken gidin, işlerin uzama ihtimali çok çok fazla var. Son olarak söylemek istediğim şey şu. Ben üniversiteye gittiğimde etraf öğrenci doluydu. Hani dedim ki ne alaka, üniversite falan başlamadı. Bu kişiler ne yapıyor? Hepsi yatay geçiş yapıyormuş ve hepsi en az benim kadar kaygılıydı. Bu süreçten geçen bir sürü kişi var. Bu süreçten geçen bir sürü kişi var. Endişelenmeyin. Stresinizi anlıyorum. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Yani tüm yatay geçiş öğrencileri aslında ikinci bir tercih dönemi stresi yaşıyorlar ve hepimiz kaygılıyız. Dert etmeyin, halledilir. Ben üniversiteye gittiğimde dediğim gibi hani her taraf benim gibi stresli gençlerle doluydu. Ama hallettik çok şükür. İnşallah siz de halledeceksiniz. Aklınıza takılan başka bir şeyler varsa buyurun sorun.